Günün sorusu. Kur'an'da bir ayet var. bin dört yüz yıldır kimse ne olduğunu bir türlü çözemiyor. Şimdi size bu ayeti okuyacağım ve lütfen bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Bakalım kim bulabilecek? bin dört yüz yıldır kimsenin bulamadığı, bir türlü anlam veremediği ayetten bahsediyorum. Şimdi sizlere okuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz Nuh'u onlara elçi olarak gönderdik. Nuh onların arasında bin yıldan elli eksik kaldı. Bin yıldan elli eksik kaldı. dokuz yüz elli yapıyor normalde. Ama alemlerin Rabbi, Yüceler Yücesi Efendimiz burada neden dokuz yüz elli demiyor? Neden bin yıldan elli eksik kaldı diyor? Lütfen bu sorunun cevabını bulmaya çalışın. Bu muazzam bir şey. Bunun cevabını biz biliyoruz. Ee, Kur'an'ı takip edenler, Kur'an'ı dikkatlice inceleyenler, Kur'an'daki talimatları takip edenler bu sorunun cevabını bulacaklardır. Ama muazzam bir şey. Şimdiden başarılar, esenlikler.